Altıma sıçtım var ya.
Tam tam diyecektim.
Ben de kaldırın kaldırın.
Let- Leteli, leteli olmaması imkansız diyecektim tam var ya.
Ya, İmkansız zaten de.
Topla topla topla.
Topluyorum.
Tamam kaldırdım.
Bitki gücü be.
Abi.
Oy ne diyorsun?
Oy helal.
Amına koyayım.
Çok güzel.
Abi sen nesin amına?
Uf.
Ben bunu YouTube'a atarım. Gökhan abinin domalttığı anlar diye.
Diyor.
Hale.
Hala.
Ya niye deviriyorsun niye?
Emir deniyor mu abi?
Uf.
Abi.
Onu chase bitince öğreneceğizdir.
Deniyor gibi geldi.
Ya paletteyim.
Değil mi?